Soluk Adam görevi sembolik anlamı nedeniyle filmdeki büyüleyici sahnelerden biri. Ofelia Pan'ın verdiği tebeşirle odanın duvarına bir kapı çizerek Pale Man yani Soluk Adam'ın mekanına girer. Tebeşir ile birlikte bir kum saati de verilmiştir. Süre bitene kadar anahtarı kullanarak bir hançeri bulması istenir. Ofelia'nın fantastik yolculuğunun en rahatsız edici sahnelerinden biri Soluk Adam'ın salonu diyebiliriz. Masada ziyafet çeken ama çocukları yiyen bir canavar bizi karşılar. Duvarda bulunan çocuk resimleri canavarın masumiyeti yiyip yok ettiğini gösterir. Gözleri ellerinde olan, hareketsiz ama ölümcül bu canavar iktidar ve otoritenin bir birleşimidir. Bu görevdeki tek kural yaratığın uyanmaması için sofradan bir şey yenmemesidir. Ama Ofelia üzüm yer ve yaratık uyanır. Neyse ki saat dolmadan son saniye Soluk Adam'dan kurtulmayı başarır. Soluk Adam ve Vidal aslında birbirlerinin yansıması. Dediğim gibi Soluk Adam sembolik olarak faşizmin ya da otoritenin bir temsili. Sadece ellerinin ona sağladığı gözlerle görebiliyor. Bu da bize sadece fiziksel olanı gördüğünü anlatıyor. Yönetmen iki karakteri de ziyafet dolu yemek masasında aynı şekilde oturtup ikisini de masumları öldürdüğünü gösteriyor.